SpaceGodzilla, Toho'nun Heisei döneminde yarattığı en tehlikeli süper kötülerden biriydi. İlk ve tek kez 1994 yapımı Godzilla vs. Spacegodzilla filminde göründü. Ancak o tek film bile onun ne kadar yıkıcı bir güç olduğunu anlamak için fazlasıyla yeterliydi. Son günlerde ise bu uzaylı kaijunun adı yeniden gündemde. Çünkü Godzilla x Kong Supernova teaserında verilen ipuçları Monsterverse'e katılabilecek en olası ismin SpaceGodzilla olduğunu gösteriyor. Peki bu kozmik canavar gerçekten ne kadar güçlü? Godzilla ve Kong'u bekleyen tehdit ne kadar büyük olabilir? Godzilla vs. Spacegodzilla filminde SpaceGodzilla tam 120 metre yüksekliğinde ve 80 bin ton ağırlığındaydı. Bu devasa sayıları anlamlandırmak için bir de Godzilla'ya bakalım. Aynı filmde Godzilla 108 metre boyunda ve 60 bin ton ağırlığındaydı. Yani SpaceGodzilla hem daha uzun hem daha ağır bir kaiju olarak fiziksel üstünlüğünü net biçimde ortaya koyuyordu. Kıyas olması için Monsterverse tarafına geçelim. 2014 Godzilla'sı 108 metre, 2019 ve sonrası versiyonu ise 120 metreye kadar ulaşmıştı. Yani Toho'nun 1994'te yarattığı SpaceGodzilla boyut olarak bile neredeyse Monsterverse'ün en güçlü Godzilla'sıyla aynı seviyedeydi. Kısacası 2014 Godzilla'nın verileri 1994'teki Godzilla'ya denkken o dönemki SpaceGodzilla da rahatlıkla 2019 Godzilla ayarında bir dev sayılabilir. Ancak SpaceGodzilla Monsterverse'e dahil olursa bu boyutların bile ötesine geçebilir. Tahmini olarak 140 ila 150 metre yüksekliğe, 150 bin tonun üzerindeki bir ağırlığa ulaşması muhtemel. Yani bu haliyle kelimenin tam anlamıyla devasa bir titan olarak karşımıza çıkabilir. Üstelik unutmayalım, Space Godzilla'nın uçarken kullandığı kristal modu var. O formda ağırlığı tam 720 bin ton civarına kadar çıkıyor. Akıl almaz. Hatta fizik kurallarını zorlayan bir değer. SpaceGodzilla devasa boyutu sayesinde inanılmaz bir fiziksel güce sahipti. Ancak bu cüsse aynı zamanda hareket kabiliyetini de kısıtlıyordu. Yine de onun ham gücünü küçümsemek hata olur. Özellikle Tail Smash yani kuyruk darbesi tekniğiyle bunu net biçimde gösterdi. Bu saldırıda Demogera robotunu kuyruğuyla delip birkaç yüz metre uzağa fırlatmayı başardı. Ayrıca Godzilla ile yakın mesafede göğüs göğüse çarpışırken de kısa süreliğine dengede kalabilmesi ne kadar kas gücüne sahip olduğunu açıkça kanıtladı. Daha sonra Godzilla in Hell çizgi romanında SpaceGodzilla bu gücünü bambaşka bir düzeye taşıdı. Godzilla'yı elleriyle zapt edip çenesini açarak şeytani müttefiklerin boğazına saldırmasını sağladı. Yani bu kaiju sadece devasa değil, aynı zamanda ham gücüyle bile tanrı seviyesinde bir tehdit.
SpaceGodzilla Fukuoka'daki çatışmada hem Godzilla'dan hem de Mogera'dan gelen yoğun enerji saldırılarına maruz kaldı. Üstelik bu saldırıların çoğu doğrudan ışın biçimindeydi. Yani bir kaijunun dayanabileceği en yıkıcı saldırı türlerinden. Vücudundaki G hücreleri ona muhtemelen Godzilla'ya yakın bir hızlı iyileştirme yeteneği kazandırıyordu. Gerçekten de aldığı ağır hasarlara rağmen ayakta kalmayı başardı. Ancak yok olan omuz kristallerini yeniden oluşturamadı. Ayrıca Mogera'nın matkabıyla boynundan aldığı yara kısa sürede kaybolsa da sonraki sahnelerde kanın tamamen yok olması büyük ihtimalle devamlılık hatasından kaynaklanıyordu. IDW Publishing'in çizgi roman evreninde ise dayanıklılığı çok daha üst seviyede gösterildi. Orada Mechagodzilla'nın mutlak sıfır topu tarafından dondurulup ardından Godzilla'nın atomik nefesiyle vurulmasına rağmen hayatta kaldı ve yenilenmeyi başardı. Ayrıca SpaceGodzilla savunma amaçlı olarak foton reaktif kalkan adı verilen kristal benzeri bir bariyer oluşturabiliyor. Bu kalkan enerji ışınlarını dağıtıp hatta yansıtabiliyor. Ancak filmde bu gücünü yalnızca Godzilla'nın atomik nefesini saptırmak için kullandı. Fukuoka Kulesi çevresindeki savaşta hem kendini korumak hem de kuleyi savunmak için bu kalkanı devreye soktu. Space Godzilla'yı diğer tüm kaijulardan ayıran şey yalnızca fiziksel gücü değil, kozmik enerjiyi istediği gibi büküp kullanabilmesi. Onun doğaüstü yetenekleri neredeyse tanrısal seviyede. En ikonik saldırısı olan korona ışını ağzından ve omuz kristallerinden fırlayan şimşek benzeri turuncu bir enerji ışınıdır. Ucundaki mavi beyaz hançer biçimi hedefi patlamadan önce delip geçebilir. SpaceGodzilla bu ışınların yönünü telekineziyle kontrol edebilir. Bu da ona inanılmaz bir isabet oranı sağlar. Işınıyla Godzilla'yı yere sermiş, Mogera'nın kollarından birini koparmıştır. Godzilla in Hell'de ise bu ışın Godzilla'yı alevlere boğmuş ve ikisinin çarpışması dünyanın yok olmasına yol açmıştır. SpaceGodzilla uçan kristal formundayken dünya atmosferinde Mach 3 hızına, uzaydaysa ışık hızına yakın seviyelere ulaşabilir. Üstelik bu formdayken bile korona ışını ve diğer yeteneklerini kullanabilir. Telekinezi temelli bir güç olan bu yetenek onun hem havada süzülmesini hem de diğer kaijuları havaya kaldırmasını sağlar. Godzilla bile bu psişik kuvvetten tamamen kurtulamamıştır. Ayrıca bu güçle dev kristal sivri uçlar oluşturup hedeflerine fırlatabilir. Space Godzilla'nın en görkemli yeteneklerinden biri yeryüzünü şekillendirme gücü. Devasa kristaller yaratabilir. Bunları hem savunma hem saldırı aracı olarak kullanabilir. Hatta uçarken bile havada kristaller oluşturabilir. Bu kristaller onun için hem enerji kaynağı hem de saldırı gücü takviyesi işlevi görür. Manga uyarlamasında bu kristalleri spor bulutu gibi yaydığı gösterilmiştir.
SpaceGodzilla çevredeki enerjiyi emebilir, yönlendirebilir ve silah haline getirebilir. Dokunma yoluyla enerji aktarabilir. Bu saldırı uzay pençesi olarak bilinir. Ayrıca omuz kristalleri aracılığıyla kozmik enerjiyi emdiği bilinir. Bu kristaller zarar gördüğünde güç rezervini kaybetmeye başlar. Yakındaki enerji kaynaklarını çekerek kendini şarj edebilir ve bu gücü jeokinezi ile birleştirip dev kristal yapılar fırlatabilir. Mogera ile dövüşünde çevrede elektriksel bozulmalara neden olan bir enerji aurası da oluşturmuştur. Bu yetenekle SpaceGodzilla kristalleri havaya kaldırır ve yavaş ama kaçınılması zor bir saldırı dalgası şeklinde düşmanına yollar. Sayı olarak fazla oldukları için kaçmak neredeyse imkansızdır. Uçuş halindeyken yaydığı halka biçimindeki elektromanyetik dalgadır. Bu dalga elektronik sistemleri bozabilir ve düşman araçlarını devre dışı bırakabilir. Godzilla vs. SpaceGodzilla filminde Mogera'ya karşı korona ışınıyla birlikte kullanmıştır. SpaceGodzilla belirli anlarda etrafına güçlü bir enerji patlaması yayabilir. Bu aura geçici bir EMP etkisi yaratır ve ısı güdümlü silahların çalışmasını engeller. Oyunlarda bu yetenek sınırlı yansıtılmış olsa da kavramsal olarak onun psişik gücünün bir uzantısıdır. Bu güç Space Godzilla'nın çevresine bir şok dalgası yayarak düşmanlarını geriye savurmasını sağlar. Bazı oyunlarda bu dalga küçük kaijuları adeta havaya uçurur. Godzilla Island'da ölen bir uzay tanrısının ruhu SpaceGodzilla tarafından çağrılır ve Godzilla'nın bedenine nüfuz eder. Bu birleşme sonucunda Godzilla'nın atomik nefesi kırmızıya döner ve diğer kaijuların enerjisini emme yeteneği kazanır. Fiziksel olarak güçlü olmasının yanı sıra SpaceGodzilla aynı zamanda olağanüstü bir zekaya ve taktiksel yeteneğe sahiptir. Dünyaya vardığında ilk hedefi açıkça belliydi. Gezegendeki en büyük tehdit olan Godzilla. SpaceGodzilla Bass Adası'na giderek Godzilla'yı ortaya çıkarmak için Little Godzilla'ya saldırdı. Bu hamle bile onun ne kadar planlı ve stratejik davrandığını gösteriyordu. Savaşa girmeden önce çevreyi kendi avantajına çevirmeye başladı. Fukuoka çevresine kurduğu dev kristal yapılar hem bir savunma hattı hem de enerji toplama merkezi işlevi gördü. Yakın dövüşte dezavantajlı olduğunu bilen SpaceGodzilla doğrudan çatışmak yerine telekinezi ve korona ışınlarını kullanarak rakiplerini uzaktan etkisiz hale getirdi. Mogera'nın Godzilla'dan daha büyük bir tehdit oluşturduğunu fark ettiğinde ise dikkatini hızla oraya çevirdi. Bu da onun savaş alanındaki durumu analiz edip stratejisini değiştirme becerisini kanıtlıyordu.
Godzilla saldırıya geçtiğinde SpaceGodzilla enerji kaynağı olarak kullandığı Fukuoka Kulesi'nin etrafına bir enerji kalkanı yerleştirdi. Böylece kendini hem korudu hem de savaşın kontrolünü elinde tutmaya devam etti. Manga uyarlamasında ve Godzilla Save the Earth oyununda Space Godzilla'nın zekası yalnızca enerji manipülasyonuyla sınırlı kalmaz. Daha küçük kristallerini doğaçlama silahları olarak kullanabilir. Hatta bir kristali kalkan gibi kullanarak Godzilla'nın atomik nefesini savuşturur ve yönünü değiştirir. Godzilla in Hell'de ise bu zeka daha karanlık bir hal alır. SpaceGodzilla iblislerle işbirliği yaparak Godzilla'yı kendi tarafına çekmeye çalışır. Hatta daha önce de bahsettiğimiz gibi Godzilla'nın ağzını zorla açık tutacak kadar ileri gider. SpaceGodzilla sadece Godzilla'nın genetik mirasından doğmuş bir canavar değil. Evrenin karanlık enerjisinden şekillenmiş adeta bir kozmik lanetti. Onun varlığı doğanın gücünün bile kontrol edilebileceğini değil çarpıtılabileceğini gösteriyordu. Fiziksel olarak Godzilla'dan güçlüydü. Enerjisel anlamdaysa neredeyse sınırsız bir potansiyele sahipti. Telekinezi, enerji manipülasyonu ve kristal kontrol gibi güçler onu yalnızca bir kaiju değil, gerçek bir uzaylı tanrı haline getiriyordu. Monsterverse'e katılması durumunda bu güç seviyesi muhtemelen bugüne kadar gördüğümüz hiçbir tehditle kıyaslanmayacak bir boyuta ulaşır. Çünkü SpaceGodzilla sadece savaşmak için gelmez. Fethetmek, enerjiyi kontrol etmek ve dünyayı kendi kristal imparatorluğuna çevirmek için gelir. Eğer o gerçekten geri dönüyorsa bu sadece bir savaş değil, yeni bir çağın başlangıcı demek. Sonuçta Ghidorah kaosu getirmişti. Mechagodzilla insanlığın kibrini temsil ediyordu. Ama SpaceGodzilla o tanrısal gücün yozlaşmış hali. Ve eğer bir gün Monsterverse'ün kapısından içeri girerse o zaman ne Godzilla'nın ne de Kong'un dünyası bir daha asla eskisi gibi olmayacak.